Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte Clash Royale oynayacağız. Clash Royale oynayacağız. Ablamla beraber dostluk maçı atacağız iki iki. Şöyle yazayım ben. Ay ben hemen istek atayım arkadaşlar. Şeyimiz böyle olacak. Ee, desteğimiz böyle olacak. Öneri, önerir miyim size desteği? Yani öneririm. Birinci desteği de yapacağız. Size şöyle klanla paylaştığım gönderdim. Evet, katıldı ablam. Ablamla beraber oynayacağız. Şöyle biraz sesini kısayım, çok açmışım. Evet, destem şimdi şöyle olacak. Yani taktik güzel. O ses geliyorsa bir yandan ablam var, ondan ses gelebilir. Bir de Sare var. Şöyle mega şövalye attım ben. Yani evet. Bu milyon sürüsüyle geliyor. Tamam, flash yok. Biraz sıkıntı var. Şimdi çok sıkıntı ya. Benim gittik. Birinci destesi yapabilirim size. Birinci kulemiz gitti. Adam yalnız iksir şeyinden de öyle. Tomruk atmayacağım ya. Atayım ya da. Atsam mı? Atmadım. Tamam. Ben şu, şu ikisi yapacağım. Tamam, şu, şuradan havai fişekçi attı arkadaşlar. Böyle videoların gelmesi için böyle daha çok beğeni atabilirsiniz. on like falan gelebilir mesela. Ben de tomruk atarım. Atamadım. Fail oldu tomruk. Hı. Böyle Clash Royale'i ben çok seviyorum. Bu aralar çok takılıyorum Clash Royale'e. Video atabiliriz şöyle. Attım direkt. Şey, iskelet ordusu mu atacak? Yok, kasırga. Kasırgasını bilmiyordum, görmedim. Vurur muyuz oraya oduncu. Bal gibi de vururuz. Çok güzel. Tamam, al, al, alır onlar, alır. Tamam. Hiç sıkıntı yok. Tamam. Mega şövalyesinin atmasını bekliyorum. Dalsam ben de. Ben ikisi bekleyeceğim arkadaşlar. Şunların ikisini atabilirim. Bence direkt atağa kalkalım. Yok, şunu atacağım ejderha. Mega daldı bu alsın o. Şu bir de ne göndersem? Hava. Tamam, mega şövalye vursun olur. Ben sen havai fişek ya. Aa, Goblin fıçısını fail attım arkadaşlar. Yani ben ben şey atacaktım ya. Ne atacaktım lan ben unuttum. Bunu da fail attım. İyi bu arada. Aa, iki tane prens.
Hadi onlar ölür abi. Ben size söyleyeyim mi? Allah, adam geliyor, vallahi geliyor. Allah. Kayıtta mıyız lan? Lan. Hı. Video gitti lan. Kayıttayız tamam. Bir dakika. O vurur mu orayı, vurur vallahi. Vallahi vurur. Ben ikinci taca gideceğim direkt. Ya kardeşim ya. Tomruk var. Bir tane bıçaklamasın onu, bıçak. Ya vurma kardeşim ya. Oduncu vurmasın, oduncu oduncu ne kadar o. Abo. <laughs> Adam net yendi arkadaşlar. Bunu pek attım. Hayır hayır hayır, tamam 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 tamam. Tamam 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 tamam. Allah Allah. Ne oluyor lan? Adam şu an var ya. Yardırıyordur yani. Ediyordur küfür. Allah. Oduncu. Tomruk. Hadi be. Hadi be. Arkadaşlar bir de tek gidelim biz. Dur ben diyeceğim ablama yazayım. Dur ablama ben diyeyim abla. Ay dur, arkadaşlar ben ablama diyeyim, öyle oynarız. Tamam arkadaşlar. Ee, şey yaptım. Dur yazdım. Sonra oynarız dedim. Tamam. Birinci destesi mi yapsam yoksa bu desteğiyle bir el atalım mı? Bence bu, bu desteğiyle bir el atalım. Bu buz dağında arkadaşlar bir el atalım. Evet şöyle de koyayım. Tamam, domuz da. Bol şans diyeceğim. Bir dakika, şimdi emojim falan yok derseniz ben oyuna para yatırmıyorum. Ondan yani sandık bir iki sandık kutulumu açarsak biraz zor olur. Ne yapıyorsun? Random mı? Random deste mi? Yok lan, ne random'ı? Unuttum destenin adını lan. Belki yani bir şey olmaz. Mega şövalye olsa da. O havai fişekçiyi alsın ama ya. Çok önemli. Tamam bir şey olmaz öyle de ben havai fişekçiyi alacağım ben. Tamam. Şöyle. Arkadaşlar ben bunların hepsini şey Mega Şövalye'yi ben Yıldırım sandığından çıkardım. Tomruğu da işte efsanevi sandıktan.
Aa, ben ejderha atacaktım. Yanlış attım. Neyse. İskelet ordusunu da koyalım. Aa, bu fail oldu. Fail oldu. Bir tane vursun. Adam. Tamam ben. altı level mı? Kardeşim. Tamam ona vursun. Adamsın ejderha. Bir şey olmaz zaten altı level ben. Bilmiyor. Tam bin yapmış arkadaşlar. Oha, bizim mini Pekka burayı da vurmuş. Havai fişekçine çok gıcık olurum arkadaşlar. Atacağım. Hmm, şey atmış. İksir kulesi dikmiş. Birinci level ama. Tamam ya, ben orayı bir hallederim şeyi. Mega şu Mini Pekka gönderdim. Şöyle bir şeyler şöyle göndereceğim. Şöyle bir tomruk attım. Şöyle bir tane daha slasher gönderdim. Ben slasher göndermedim mi? Ana ben de, ben slasher gönderdim kardeşim. Allah Allah, senin kafana iniyor. Bu da şöyle direkt atacağım aslında. Şöyle de bir mega şövalye göndereceğim. Tamam. Tamam ya. Hop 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 hop. Sare dur aşkım bir saniye. Arkadaşlar e, kardeşim de benimle beraber ona bir şey açtım telefondan. Ay, bilgisayardan. Ben şu kuleyi alayım arkadaşlar. Şu o kuleyi alırım. Şu o kuleyi alacağım zaten ben. Alamadık lan. La fail attım. Aa, fail atmadım. Tomruğu fail atmadım. Şöyle yapayım. Şöyle. Mini pek atmadım ki arkadaşlar. Tamam dur Sare. Bu maç bitti arkadaşlar. Ağlama kardeşim. La dur lan, emoji atamıyorum. Ağlama. Ağla. Tamam. Ben şunu bir düzelteyim arkadaşlar. Sare'nin şeyine bakayım, sonra sonra geleceğim. Evet arkadaşlar geldim. Şöyle bakalım. Ablam yazmış ya, niye geberteyim. <laughs> Hala oyunda mı? Oyundaymış. Aslında iz- çıktı mı oyundan? Yok, çıkmış. Oynuyor öyle. Menüde. Bir dostluk maçı atalım arkadaşlar. Bir dostluk maçı at. Dur diyelim. Dur. Yok arkadaşlar, ablam çıkmış galiba. İki yazıyor ama daha yeni çıkmış. Bir elde atalım, sonra videoyu bitireceğim. Atıcıyı kullanmak istiyorum aslında. Tamam, bu desteğiyle bir elde atalım, sonra videomuzu kapatalım. Evet arkadaşlar, şöyle Clash Royale istiyorsanız daha çok beğeni gelebilir derken adam direkt attı lan. Hı.
O yavaş gelsene baba. Ben sana ağır gelirim o zaman. Öldün zaten. Aa, slasher'ı mı öldürdün sen? Oo, çok hata. Bir tane atlarsa çok güzel. Bom, çok güzel. Çok güzel. Çok çok güzel. dokuz level mı? Tamam. Şu ses geliyor ya, özür dilerim. Sese gel. <laughs> Evet. Kasırga. Vurmasın bir tane. Çok güzel, tamam. Neyse güzelsin. Bizimki de vur, tamam. Ama golem. Golem de smart. Tamam ya, ben bunu savunacağım. Golem. Haha, fail attan çarpmaya arkadaşlar. Ya hala vuruyor lan. Patlamasın orada, çok güzel. Tamam tamam, güzel güzel. Şöyle yapacağım. Gel hadi şimdi gel. Yok arkadaşlar, kullanmayacağım çünkü bitti. Adam fail yani. İskelet ordusunu ortadan bırak. Evet şöyle. Yendim adamı ya. Net yani, net yendim. Net yendim, net net. Şöyle bakacağım. Of. Al lan hadi al lan. Kıydım lan sana. Al lan. Al. Al kuleyi. Alamadım lan. doksan iki olsa alırım. Ben üzülürüm lan. Slasher bırakayım. Slasher toplu. Oha, sekiz level iksir toplayıcı. Bitti maç. Bitti bitti bitti. Bravo. İyi oyundu. <laughs> Teşekkürler. Şunu alsaydı bari ya. doksan iki idi ya. Neyse ya. Şöyle bir geleyim. Kaç kupa olmuşuz? Bakalım. İnternet biraz çekmeyen yere geldim. Ondan çekmesi özür dilerim. E, bu arada annemin telefonu var arkadaşlar. Aa, dur şimdi kim alalım? Yeni karakter alalım bari. Evet arkadaşlar, bu video bu kadardı. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Öbürkü Clash Royale veya başka bir Brawl Stars falan videolarımda görüşmek üzere. Görüşürüz ve bay bay.